Sözlü dualar fiili gayretlerle de birleşmesi lazım.
Bunu da soracaktım.
Yani Kur'an'daki gördüğümüz kadar mesela şöyle bir şey yok.
Bu çok önemli.
Peygamber bu ümmet için dua ediyor. Kur'an'da örneği var. Bu ümmet için Allah'ın hayırlar vermesi için dua etmiş. Ama peygamber yan gelip yatmamış. Bu ümmeti yok etmek isteyenler için canını ortaya koymuş savaşta.
Yeri gelmiş hocam taş taşımış. Yeri gelmiş elindeki 3-5 kuruşu etrafındaki insanlara dağıtmış.
Tabii.
Kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlara ayrı bir önem vermiş. Medine'de yanındaki Ashab-ı Suffe ile çok sıkı sıkıya ilgilenmiş. Yani hiç uyumadan yeri geldiğinde aç kalarak bir mücadelenin içerisine girmiş yani.
Yani nesi var nesi yoksa koymuş. Az bir serveti var. Müslümanlar boykot yapılıyorlar.
Hı hı.
Hazreti Hatice ile hepsini ortaya koyuyor İslam'ı ayakta tutmak için. Ondan sonra vakti zamanı varsa vaktini zamanını ortaya koyuyor. Öldürülmeye Müslümanlar kalkıyor. En önde herkes kaçarken canını ortaya koyuyor.
Canını ortaya koyuyor değil mi? Dişi kırılıyor savaşta.
Yani bu ümmet için peygamber Allah'ın kendisine yüklediği vazife için her şeyini ortaya koymuş. Yani dua ile bunu birleştirmiş. Yani Kur'an'da hiçbir şekilde hani dua edip de kenara çekilip de duanın gereğini yapmayan bir insan tipi tarif edilmiyor. Her zaman için yani fiili gayretle dua beraber anılıyor.
O zaman duayı tek başına dile sadece hasretmemeli, ellerin yaptıklarıyla beraber bunu değerlendirmek gerekir yani.
Tabii ki, tabii ki.
Mücadele kısmı önemli.